Gel.
Fikret Kocakulak taburcu olmuş komutanım. Sizinle görüşmesi gerekiyormuş.
Ne o elindeki? Rapor kağıdı mı o? Ver bakayım. Hava değişimi vermişlerse avucunu yalar. Bu ne oğlum? Çüreme çıkarmışlar o sahtekarı.
Hafıza kaybı varmış komutanım.
Çağır bakayım bana o hergeliği.
Fikret Kocakulak emret komutanım.
Fikret. Ne bu?
Komutanım hafıza kaybım varmış. Doktorlar çürüye çıkardılar. Yani tezkeremi alıp eve gidecekmişim.
Hafıza kaybı. Oğlum sende akıl mı var ki hafıza kaybı olsun? Ya yazık ya. Doktorlara da yazık ya. Daha bilmiyorlar tabii senin nasıl bir çakal olduğunu.
Estağfurullah komutanım, çakal falan değilim ben.
Ya bölük kantinden para aşıran sen. İmzamı taklit edip kendine evci kağıdı hazırlayan yine sen. Giderken yanında üniformamı götürüp ben yarbayım diye kızlara hava atan gerzek yine sen. Nöbet yerini terk edip gizlice alay mutfağına giren yine sen. Menemen yapayım derken tüpü patlatan yine sen. Her yerde sen, sen, sen.
Vallahi hatırlamıyorum komutanım, hafıza kaybı.
Ya hala hafıza kaybı diyor ya. Ya oğlum, asker kaçağı diye baban ihbar etmiş seni. Hem de öz baban. Ya bana ne ya? Aman. Al. Terhis işlemlerini başlatsınlar. Defol. Defol git. Benden uzak ol da kimin başına bela olursan ol. Defol.
Al kardeşim.
Fikret, nasıl kandırdın doktorları oğlum? Nasıl aldın çürük raporunu?
Ya oğlum bağırma, bir duyan olacak ya.
Komutan haklı vallahi. Az çakal değilsin ha.
Enem az kalsın unutuyordum he.
Neyi? Ne o madalya? Lan oğlum, başın beladan kurtulmaz senin ha.
Oğlum malulen terhis olmuşum ya. Bir madalyayı bana çok mu görüyorsun Zeki?
Fikret, tava geldi senin kafana. Tava, tava. Milleti gazi oldum diye mi kandıracaksın?
La oğlum bonus oldu o bana, bonus. Yoksa babam beni köye sokar mıydı? Sokmazdı. Ama şimdi ne yapacak? Tapacak. Sadece o tapmayacak, Ayşe de tapacak.
Hayda. Sen demiyor muydun doktorun tekine aşık olmuş, unutmuş beni diye?
Öyleydi. Doktordan daha üstte ne var bir düşün bakayım Zeki.
Ne var?
Madalyalı bir asker.
Kızdan ne istiyorsun oğlum? Üzme durduk yere.
La oğlum sülalenin malı mülkü bu kızın üstüne. Ayşe ile evlendiğim vakit işte o zaman tezkereyi aldım demektir Zeki.
Kalkmak üzereyiz. Aşağıda yolcu kalmasın.
Ne diyeyim? Allah sevdiklerimizi senin gibi çakallardan korusun.
Amin Zekiciğim amin. Hadi sana da hayırlı tezkereler. Doğru tabura.
Hadi eyvallah.
Hı. Savaş gazisiyim. Köyüme dönüyorum.
Geçmiş olsun.
Ufak bir yara şarapnel geldi. Hı. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Tayin olduğum sağlık ocağına gidiyorum ben de.
Ha öyle mi? Doktor musunuz?
Yok, hemşireyim. Ya aslında ilk görevim olacak. Küçük bir köydeki sağlık ocağına çıktı tayinim.
Ha, hangi köy acaba? Belki bilirim.
Aşağı Delice.
Ha bu! Bizim köy ya o. Hemşire hanım. Ben askere giderken sağlık ocağı mağlık ocağı yoktu vallahi.
Sizin köy mü?
Yolumuz bir. Gelin.
Gel.
Anlatacak çok şeyimiz var hemşire hanım. İyi yolculuklar.
Size de.
Sağ ol.
Doktor Şiker. Hüseyin'e verdiğimize göre artık sıra sende.
Sağ ol Sevdacığım, ben böyle çok mutluyum.
Farkındayım, ağzın kulaklarında maşallah. Bak, hayat durduğu yerde durmuyor, akıp gidiyor ya. Harekete geçmek lazım. Harekete.
Harekete geçmem lazım. O. Hüseyin?
Sen yap. Her şeyi sen yaptın.
Yok estağfurullah. Önemli değil.
Ben konuştum. Ben evlendi. Sen yaptın.
Hüseyin nefes alamıyorum.
Oyna. Hüseyin diyor. Oyna.
Ben oturayım.
O da olur.
Ayşe.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Ha.
Ayşe.
Fikret? Oğlum!
Lan! Fikret! Ben sana bir daha memlekete ayak basmayacaksın demedim mi lan?
Hatırlamıyorum baba.
Ama ben hatırlıyorum. Köyün koyunlarını satıp tüydüğünü çok iyi hatırlıyorum. Kafana ne oldu lan?
Savaşta yaralandım. Şarabinel gelmiş.
Öpeyim babam.
Gel lan. Savaşta yaralanmış, şarapnel gelmişmiş. Lan sen İzmir Ordu Evi'nde yapmıyor muydun lan askerliğini? Savaş ne?
Yok baba, siz merak almayın diye öyle dedim ben.
Ben senin de çakal oldun mu bilmiyorum sanki.
Komutanım da aynısını dedi. Ama ben hatırlamıyorum.
Bu ne la? Hafıza kaybı mı?
Zahar son birkaç yılı hatırlamıyorum. O yüzden geldim köye. Yani sevdiklerimin yanında olursam daha iyi olacaksın dedi doktor. Sen, abam, anam, Ayşe. Ayşe? Heh. Yavuklum Ayşe.
Ayşe'nin yavuklusu mu varmış?